M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli grup toplantısında M H P İmralı'ya katılmaya hazırdır dedi. Toplantı sonrası Selahattin Demirtaş sorusuna ise çıkması Türkiye için hayırlara vesile olacaktır yanıtını verdi. Peki vatandaşlar neler düşünüyor? Gelin beraber görelim.
Selahattin Demirtaş teröristtir. Teröristin yeri de demir parmaklıkların arkasıdır. Tahliyesi Türkiye için hayırlara vesile olacak.
Ya iyi bulur olur muyum ya? Hangi kim rızası var mı milletin ya? Gitsin kendisi görüşsün. Kendisi görüşsün, gitsin İmralı'da şeyle, Dem partililerinden, APO'yla falan. Niye millet sürüklüyor ki?
Ben ne söyleyeyim? Kendisini siyasi çıkar için söylüyor. Ben tasvip etmiyorum. Doğru bir yol, siyasi çizgi uyguladığına inanmıyorum.
Eğer Devlet Bahçeli böyle konuştuyorsa bir bildiği vardır. Yine aynı soruyu kendisine yöneltmek lazım. E ne gibi hayırlara vesile olacaksa açıklasın. Halk olarak biz de bilelim yani.
Yani aynı şekilde önce vatan deyip sonra bu şekilde davranmaları bizi hem aşağı hem yukarı algı yapıyorlar herhalde ya. Ne tarafa gideceğimizi biz de şaşırdık. Vatan mı diyek, Allah mı diyek, yallah mı diyek.
Olumlu düşünmem. Çünkü niye? Ee, zamanında yani kırk bin çocuk katili ülkemize zarar vermiş kişi.